Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ekrana yazı yazdırma ve kullanıcıdan input almayı göreceğiz. Ve bu yazı yazma, kullanıcıdan input almanın nasıl çalıştığını öğreneceğiz. Geçen derste yazdığımız main fonksiyonumuzu yazalım. Programımızın çalışması için gerekli olan main fonksiyonunu yazalım. Return değerini standart int olarak belirlemiştik. Bu bir kuraldı. Return 0 yazıyorum 0 değerine dönmesi için. Artık bu bir standart olarak aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar, C geliştiricileri tarafından yazılan bazı fonksiyonlar var. Mesela ekrana yazı yazmak için printf fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Kullanıcıdan input almamız için de scanf fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Peki bu fonksiyonlar nerede tanımlı? C geliştiricileri tarafından standart kütüphaneler yazılmış durumda. Bu standart kütüphanelerin içinde bu fonksiyonlar var. Fonksiyonların içeriği, neler yaptığı kodlanmış durumda. Bu fonksiyonlarımızı çalıştırmak için standart input output kütüphanesi var. Programımıza eklememiz gerekiyor. Include diyoruz. Kare işaretini koyuyoruz. Daha sonra büyüktür küçüktür işaretleri arasında stdio.h. H uzantısı header file olduğunu belirtiyor. Stdio da header file'ın ismi. Bu kütüphaneye eklediğimizde belirli fonksiyonları kullanabilir hale geliyoruz. Peki bu header file'ın içinde hangi fonksiyonlar var? İsterseniz ona bir bakalım internetten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi C geliştiricileri tarafından belirli fonksiyonlar yazılmış ve bu header file'ın içinde tanımlanmış. Burada gördüğünüz bütün fonksiyonları kullanabiliyoruz. Fakat biz bunların hepsini kullanmayacağız tabii ki. İşimize yarayacak olan printf, ekrana yazı yazdıracak ve scanf fonksiyonları var. Ekrandan input alacak. Şimdi bu fonksiyonlar nasıl kullanılır? Bu fonksiyonların içine parametre olarak string girmemiz gerekli. String karakter dizisidir. Şöyle ifade edilir. İki tane çift tırnak arasına karakter dizisi yazarız. Bu karakter dizisi kelime olabilir, cümle olabilir, tek bir harf olabilir. Mesela merhaba dünya yazarsak. Bu arada arkadaşlar string ya da char Türkçe karakter desteği yoktur. Türkçe karakterler düzgün bir şekilde gösterilmiyor konsol ekranında. Bilginiz olsun.
Merhaba dünya şu an bir karakter dizisi. Şimdi printf komutunu kullanmayı öğrenelim. Şu diğer komutu silelim, fonksiyonu. Merhaba dünya adlı bir stringimiz var. Bu stringi printf fonksiyonun içine parametre olarak yazıyoruz. Bir nevi printf fonksiyonuna merhaba dünya stringini gönderiyoruz. Şuralarda istediğiniz kadar boşluk olabilir, hiç fark etmez. Ben boşluksuz yapacağım. Daha sonra bu kod parçamızın bittiğine dair noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Programımızı çalıştıralım. Kaydetmemizi isteyecek. Nokta C uzantılı seçiyorum. Evet arkadaşlar, merhaba dünya yazısı çıktı. Şu kare işaretini biraz daha size açıklamak istiyorum, şu satırı. Kare işaretinden sonra yazılan komutlar preprocessor yani ön işlemci komutlarıdır. Ön işlemci komutları program çalıştırılmadan önce programa eklenir. Yani bu programın daha penceresi açılmadan, exe'si açılmadan standart input output kütüphanesini bu programımıza ekliyoruz. Ekledikten sonra bu kütüphane içindeki bütün fonksiyonları kullanabiliyoruz. Printf gibi. Printf ekrana yazı yazdırma. Scanf de kullanıcıdan input alma fonksiyonuydu. Bu derslik bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.